Kim o?
Açsana abla, benim.
Hayrola? Okulun yolunu mu şaşırdın?
Hayır. Kahvaltıyı sizinle yapacağım. Yani belki de okula sarım.
Nedenmiş o?
Aslı, canım ablacığım, ablam benim.
Nazlı. Kardeşim. Ne istiyorsun?
Bir vitrinde bana göre çok güzel şeyler gördüm gerçekten.
Allah Allah! Neler?
Kıyafetler.
Ee?
Herhalde eniştemle bana artık bir evlenme hediyesi alırsınız.
Nazlıcığım, evlenenlere hediye alınır. Evlenenler kimseye hediye almaz.
Hmm.
Hem bunun, bunun bizle bir alakası yok ki, biz evleneli çok zaman oldu.
Hı? Hı. Ablacığım, bırak numarayı. İşin iç yüzünü annemlere söylersem senin için hiç iyi olmaz, değil mi ablacığım?
Piç kurusu. Nereden öğrendin?
Hmm. Meslek sırrı. Kahvaltıdan sonra alışverişe çıkalım ablacığım.
Nazlı, işe gideceğim.
Geç gidebilirsin. Müfit amca çok hoşgörülü biri.
Allah Allah! Ben bir Eren'i kaldırayım.
Hmm. Aslında biz bir çekirdek aile olabiliriz.
Ne? Nasıl yani?
Ne demek o?
Ana, baba ve çocuk.
Onu biliyoruz, ortaokul kitaplarında yazıyor.
Sadece bu kadarını biliyorum. Ama çekirdek aile demek çok hoşuma gidiyor. Çekirdek aile.
Şimdi canım benim. Nazlıcığım, biz o senin dediğin çekirdek aile olamayız. Çünkü bizim yaşımızdaki anne babaların senin gibi böyle kazık gibi çocukları olmaz.
Ama beni evlat edinebilirsiniz.
Yok, biz almayalım.
Ya, uf, annemler bana göre çok yaşlı. Ben de yaşlılarla oturmayı sevmiyorum.
Nazlı, anneler babalar çocuklarından yaşlı olurlar. Yaşıt olamazlar değil mi? Biliyorsun değil mi? Biz kahvaltıdan sonra Nazlı'yla alışverişe çıkacağız. Ona bir şeyler alacağız.
Oh vallahi. Çok ayıp ama biliyorsun değil mi? Şantaj yapıyorsun bize sen.
Çok üzgünüm Eren. Yapmak zorundayım.
Ha. Niye?
Malum, hayat pahalı.
Laflara bakar mısın?
Şimdi bunu yaparsa bu büyüyünce ne olur acaba? Hortumcu olur bu be. Hortumcu olur bu. Hortumcu.
Şimdi de hortumcu. Bizi hortumluyor. Tamam. Ben giyineyim de çıkalım bari.
Tamam güzelim. Nazlı da sofrayı toplar bu arada.
Ben. Benim parmağımı bile oynatmayacağım biliyorsun herhalde.
Yoksa annene söylersin, öyle mi?
Hı hı.
Hı, tamam tamam, senden gelecek fayda hiç istemem bile yani. Anladın mı?
Ay ben bu işi çok sevdim. Yorulmam gerekmiyor. Yalvarmam gerekmiyor. Şantaj yapacak birilerini daha bulmalıyım.
Eşek.
Kimin açığı var bilmem lazım. Bu nasıl?
Çok kötü. Rüküş.
Ben beğendim. Bunu da alıyorum. Tamam mı?
Ne demek bunu da alıyorum? Orada da kullanabilmen için yani bunların hepsini alıyorum demen lazım.
Alıyorum. Birkaç parça şey bana yoksa çok mu görüyorsun?
Bunların hepsi benim maaşımın yarısı eder.
Gene de dua et. Demek daha öteki yarısı duruyor.
Çok teşekkür ederim. Maaşımın yarısını bana bıraktığın için sana minnettarım. Şşt yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var, öyle misin böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma, adamım değilsin.
Hey, kadınım.